Yemeğimizi başlıyoruz şimdi. Bugün pıransalı, nohutlu, etli pıransalı yemeği yapacağım. İçine biraz nohut koyacağım. Zepseli ve etli. Çünkü pırasayı yine aynı bamya gibi sevmiyoruz. Onun için etinden daha güzel lezzetli oluyor. Ben şimdi 5 diş sarımsağım var, onu doğrayacağım. 5 diş sarımsak doğradık. Bir tane de büyükbaş soğan doğradık. Etimizi doğradım, yıkadım. Dana eti, kuşbaşı. İki tane pıransamı doğradım. Suyun içinde ısladım, yıkadım. Nohutlarım bir kayız ıslak nohut ıslamıştım. Onu kaynattım. Nohutlarımızı haşladık. Şimdi ben bunu süzgeçten geçirip yıkayacağım. Yani etimiz için tenceremizi koyduk. Tenceremizin içine biraz sıvı yağ koymuştum. Onun üzerine etimi koyuyorum. Etimizi koyduktan sonra ağır ateşte suyunu koydu, bıraktı, suyunu çekmeye başladı. Çünkü suyunu bırakınca karıştırmadım. Suyunu çeksin diye. Biraz böyle bunu kavuracağım. Sarımsağımızla soğanımızı koydum üzerine. Üzerine bir kaşık biberle domates salçası karışık ekledik. Biraz kavurayım etimi soğanımla.
Üzerine domates kompostosunu koyuyorum. Kendi yaptığımız geçen seneki. Az daha koysam hepsini almaz mıydı tencere? Tamam. Şimdi de üzerine nohutunu ekliyorum. Biraz çok gelecek herhalde. Çok nohutlu etmek istemiyorum. Bunlar biraz pişsin. Üzerine pırasasını koyacağım. Yemeğimiz, tenceremiz dar gelecek. Onun için büyük tencereye aktardım. Çünkü pırasa koyacağım ya. Üzerine pırasa ekliyorum. Üzerine biraz tuz ekleyelim. Sıcak su koyacağım. Yemeğimiz pişti. Şimdi üzerine azıcık karabiber ekledim. Şimdi servis yapacağım.